Hataylıların sadece evleri değil hayatları da başına yıkılmış.
Devlet hazinesi olan yeri vatandaşa parayla sattı.
Depremin üzerinden bir sene geçti.
Bu adam geldi geleli mahvetti bu.
Bu depremden de kötü oldu. Depremden kaçabildik, bundan kaçamadık da.
Ya insan gibi yaşamak istiyor. Devletimizden yardım istiyoruz ya.
Her şeyimizi kaybettik. Devletimizden sadece evlerimizi istiyoruz.
Sağlam tarafı niye yıkacaksınız? Yıkılmışlar yapın siz.
Nevşin'le beraber Gaziantep'teyiz. Gaziantep Havalimanı'na indik, Hatay'a doğru yola çıktık.
Gaziantep'e indik çünkü hala Hatay Havalimanı çalışmıyor. Depremin üzerinden bir sene geçti. Depremin hemen ardından hasar almış ve kullanılamaz hale gelmişti. Bir senenin ardından hala uçaklar inip kalkamıyor yani. Hatay'a bilet alamıyorsunuz açıkçası İstanbul'dan. Onun için Gaziantep'e bilet aldık. Bir 2,5-3 saat kadar karayolundan devam edip Hatay'a ulaşabileceğiz. Zaten Hatay Havalimanı yapılırken de yapıldığı bölgenin çok uygun bir bölge olmadığı tartışılmış, konuşulmuş, söylenmişti. Şimdi depremin üzerinden bir yıl geçti tabii. Hükümet çok yol kat ettiklerini iddia ediyor. Fakat bölgeden gelen haberler bakanların anlattıklarıyla uyuşmuyor. Onun için en iyisi yerinde gidip görmek.
Yol üstünde Hassa'ya uğrayacağız. Zeytinliklere bakacağız. İnsanların zeytinliklerine el konulduğu haberleri gelmişti. Aslı astarı nedir? Oradaki çiftçiyle konuşacağız.
Çiftçinin ecrimisil ödeyerek hazineden kiraladığı arazileri devlet şehrin bir kısmını oraya taşıma kararı aldı anladığım kadarıyla. Çiftçilerin de yani öyle geçindiği muhtemelen yıllardır işte hazineye düşük bir ecrimisil ödeyip çiftçilik yaptığı alanlar şimdi bir inşaat alanı olacak. Dolayısıyla çiftçi ne yapacak, neyle geçinecek bu insanlar, onu sormamız lazım. Şimdi gelince bir sene sonra Hatay'a o kadar acayip ki. İlk geldik Hatay'a. Arkadaşlar dediler ki Hassa'ya gidin, Yuvalı Köyü. Ya hasta neden? Hatırlıyor musunuz? Haberlerini yapmıştık. Şimdi Hatay zeytincilikle de geçinen bir şehir yani. Burada zeytincilik var. Hani hazineye ait arazilerde çiftçiler zeytincilik yapıyorlar bir küçük bir kira ödeyip ve bununla geçiniyor insanlar. O zeytinlikler sökülüyor diye. Oraya gittik işte Hassa. Ve böyle bir köye gittik, Yuvalı Köyü. Zeytincilikle geçinen bir köy. Komşu köyleri dağın tepesinde işte bu köy heyelanda sürüklenebilir falan diye. Demişler ki biz bu köyü taşıyacağız, sizin zeytinliklerinize taşınacak bu insanlar. Oraya evleri yapacağız. 30 bin kök ağaç sökülmüş.
Bunlar sökülen ağaçların kökleri, köklerinden geriye kalan yani.
Şimdi diyorlar ki Yuvalı köyleri, ya kardeşim her yer boş. Tamam o köyü buraya taşıyacaksanız anladık ama bakın biz gelin size yer gösterelim. Siz niye bizim zeytinliklerimizi söküyorsunuz diye adamlar bas bas bağırıyor. Adamlar bir senedir dertlerini anlatacak birisini bulamamışlar. Daha geçen gün kaymakamla konuşmuşlar. Kaymakam dinlemiş ve sonunda demiş ki ya evet ya haklısınız. Kötü oldu bu zeytinliklerin sökülmesi. Hay Allah.
Tamam, bundan sonra zeytinlik sökülmesin bari, zeytin ağacı sökülmesin, ben size yardım edeceğim demiş kaymakam, hak vermiş yani. Fakat kadınlar ağlıyor. Diyorlar ki biz bununla geçiniyorduk. Biz şimdi ne yapacağız? Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Köklenmiş zeytin ağaçlarını gösterdiler bize. Bitti, geriye bu kaldı diye. Bilmiyorum, inanılmaz bir plansızlık.
Devlet hazinesi olan yeri vatandaşa parayla sattı muhtar. Bunun şahidi de var, alanı da var. Alan birazı tapulu, birazı tapusuz. Tapusuz yeri de adama parayla sattı. Bu devletin yeri satılır mı? Bir muhtar devletin yerini satabilir mi?
Allah belalarını versin. Aldılar elimizden. Böyle ettiler zeytinlerimizi. Ekmeklerimizi aldılar. Ne diyeceğim ki ne? Böyle ettiler bizi, bir hala düşürdüler.
Depremden çok etkilenmiş miydiniz zaten?
Aynen bacım da gitti, yeğenim de gitti. Bu da daha kötü oldu. Rızkımızı aldılar, çoluğumuzun çocuğumuzun. Bu depremden de kötü oldu. Depremden kaçıbildik, bundan kaçamadık da. Getirdiler kepçeye böyle gözümüzün önüne. Her kepçede böyle ağladık. Aha şu çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını bu hala bindirdiler. Bir şey koymadılar.
Burada Hassa'da birkaç tane yetkililerin dayatmasının yüzünden bu işler böyle oldu. Bunu bizzat biz bu yetkililerin görevinden değiştirilmesini de istiyoruz.
Kaymakamından mı şikayet?
Hayır, kaymakamdan şikayetçi değiliz. O zaten izine ayrılmıştı söküldüğünde. Biz dün de uğradık. Kaymakam bize elinden geleni yapacağını zaten söz verdi.
Kimden? Vekillerden mi? Milletvekillerinden mi şikayet?
Milletvekilinden biz Hüseyin Yayman'a yazdığımız mesajlar da var. Onları da verebiliriz size. Sayın Kaymakamım dün bize dedi ki bundan sonra zeytin sökülmeyecek dedi. Ben sizin yanınızdayım dedi. Biz buna samimi olarak inanıyoruz kendine. Ondan şüphemiz yok. Bizim canımız yandı. Bir başka can daha yansın istemiyoruz biz. Bizim muhtar da şunu dayatıyor. Köylü olarak bak karşıda çok büyük zeytinler var. Muhtar diyor ki ne? Köylüyü buraya isten diyor. Vatandaşlara onu söylüyor. Buraya isten. Ya köylü evini yerinde istiyor. Siz niye daha zeytin sökmeye dayatıyorsunuz? Biz muhtarın da gerekirse mühürünün elinden alınmasını istiyor.
Yani klasik her şey bizde öyle ya, özellikle bunu iktidar çok seviyor. Hani böyle gösteriş, kente girerken bir takım TOKİ konutları yapılmış işte. İşte yaptık mı yaptık. Yaptık da nasıl yapılıyor bu konutlar? Geride ne kalıyor? Kaç kişi neye göre bu TOKİ konutuna yerleştiriliyor? İnsanların sisteme güveni yok bir kere. Katar 3 konteyner kentinde kalanlarla konuştuk. Bir kere sisteme hiç güvenmiyorlar. Pek çoğu enkazdan çıkmış bu insanların. Bize TOKİ çıkmadı, neye göre çıkıyor bilmiyoruz vallahi. Torpili olana çıkıyor diyorlar. Öyledir, değildir bilmiyorum. Ama insanların sisteme hiç güveni olmadığını söyleyemiyor. Hataylıların sadece evleri değil hayatları da başına yıkılmış.
Neredeydi sizin ev? Yıkıldı mı hemen?
Ben Narlıca'daydım. Evet, yıkıldı benim evim. Enkazda kaldım. Ayak baş parmak kesildi, ampute oldu. İşte bir hastane süreci ve babamla kardeşimi kaybettim ben. Annemle beraber kalıyoruz. Böyle kötü şartlarda yaşam mücadelesi veriyoruz çocuklarla.
Ev kendinizin miydi yıkılan ev?
Ha, ev benim de, evet.
Peki şimdi mesela bazı kişilere TOKİ çıkmış, bazı kişilere çıkmamış. Hani neye göre acaba?
Yani yine torpildir. Torpille dönüyor bizim memleketimiz. Hatay hala torpiller üstüne. Tanıdığı olanın her türlü işi yürüyor. Yani başta başkanımız olmak üzere Lütfü Savaş. Kendi tahtını kurmuş duyduğumuz kadarıyla Expo'nun üstünde.
Evet.
Bunlara devam ediyorlar. Vatandaşla zerre kadar ilgilenen yok. Her yer çöplük ve pislik içinde yaşıyoruz.
Pislik, hamur gördünüz değil mi?
Kedim, arkadaki kedim enfeksiyon kapmış. Bu kadar artık vicdansız ve sokaktaki bütün hayvanlar ölüyor. Hayvanlardan geçtim, artık biz öleceğiz enfeksiyondan ve pislikten.
Pisliğin içerisindeyiz. Lağım sularının içerisindeyiz ya.
Evet, lağım sularının içerisindeyiz.
Lağım sularının içerisindeyiz.
Bir senedir altyapı çözülmedi mi?
Hiçbir şey yapmadı.
Hiçbir şey yapılmadı.
Bu adam geldi geleli mahvetti bu. Hatay'ımızı mahvetti. Bir arpa boyu yol alamadık ya. Hala bu adamı niye aday gösteriyorlar ya?
Hiçbirimiz.
Siz oy vermeyeceksiniz yani.
Asla vermem.
Kesinlikle asla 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 vermeyeceğiz de.
Ve vermedim de vermem. Çünkü biliyorum.
Konteyner kentlerde aynı zamanda mesela salgın hastalıklar, hijyen hiç yok diyorlar. Kendileri diyorlar ki banyoları kullanamıyoruz. Çünkü su tesisatları çok kötü döşenmiş. Konteyner kentlerdeki bizim gördüğümüz konteyner kent en iyilerinden bir tanesiydi. Mesela lavaboları asla kullanamıyoruz diyor. Bir kadının buzdolabı çürümüş sürekli su bastığı için. Bir arkadaşın kliması yanlış bağlanmış, sürekli su sızdırdığı için hem konteyner küflenmiş hem kliması çöp olmuş. Şimdi sıcakta soğukta o konteynerin içerisinde oturuyor.
Vallahi işte burada kalıyoruz konteynere, yaklaşık 7 aydır burada kalıyoruz.
7 aydır.
7 aydır.
Yazı geçirdin, kışı geçiriyorsun.
Evet.
Hangisi daha zor, yaz mı kış mı?
Vallahi ikisi de zor. Yazın da çok sıcak oluyor. Kışın da çok soğuk oluyor.
Enkazdan mı çıktınız, ev yıkıldı mı?
Evet. Ha, evim yıkıldı tabii. 4 katlı evimiz vardı bizim. Ben en üst katta oturuyordum. En üst kattan şeye düştüm. En alta dibe düştüm. 3 kat yerin dibine girdi. En üst katımız bizim çatı katıydı. Evimiz böyle iki parça olunca biz de diğer yan binanın bodrumuna düştük. 2 saat 3 saat kaldık enkazda.
Sürekli ağlama durumundayız. Yani devletten Hatay'ımızın kalkınmasını istiyoruz. İnsanlar biz değil sadece. İnsanlar o kadar mağdur ki. Yani yemin etmeme gerek yok herhalde. Görüyorsunuz durumları, yıkıntıları.
Gördünüz.
Özellikle belediyemizin yollarla ilgili herhangi bir çabası yok. Her yer çöp.
Çöp, asfalt dökmesi gerekiyor buralara.
Mikrop, insanlar mikroptan hastanelik oluyorlar.
Dökmediler.
Ben geçen hasta oldum. Yani zor şartlarda yaşıyoruz burada.
Bozuk mu?
Buzdolabı bozuldu, dışarıya çıkardı.
Bozuk bozuk ondan dışarıda onlara.
Ben hastanedeydim. Buzdolabı bozuldu. Ben hastanedeydim. Ameliyat yapıldı prostat.
Evet.
İşte rahatsızım.
Evet.
Geldim buraya, bozulmuş bu. İşte vallahi alacak bir imkanımız yok.
Ya buzdolabınız yok. Buradan duyurmuş olalım.
Vallahi yemek küflüyor. Ben zengin belime kırık ameliyat yapmış, kimse yok bakacağım haline, bir metre persel yok oturacağım.
Oturacak yerimiz yok. İşte için bir müracaat edemedik.
Öyle ikimiz ağlar, saklı, sıkıntı çok, bilmiyor, her gün ağlıyor.
Siz bir tek emekli maaşıyla mı geçiniyorsunuz?
Emekli maaşımla geçiniyorum.
Yetmiyor ya.
Tek emekli maaşı.
Tek. Tek emekli.
Eyvallah tek.
Ne kadar yattı en son?
Son aldığımız 7,5 milyondur.
Yetiyor mu?
La vallahi ne yetiyor?
Yetmez vallahi, yetmiyor. Yetmiyor, rahatsızım.
Git markette 400 500.
Şimdi ilaç alıyoruz. Para farkı alıyorlar.
Burada insanlar 1 liraya bile muhtaç. Gördüğünüz gibi burada marulu ekmişler. Ondan sonra soğanımız var orada. Başka portakal ekilmiş. Ne yapalım? Bir yerden başlamak gerekiyordu. Konteyner hayatında böyle küçük de bahçeler yapmışlar insanlar kendileri. Bunu da söylemek istedim efendim.
Her şeyimizi kaybettik. Devletimizden sadece evlerimizi istiyoruz. Tekrar yerinde. Yerinde ben çok zor, çok zor. Allah o kimse, ona kimseye yaşatmasın. Evim gözümün önünde yıkıldı. Çatır çatır seslerini duyduğum 3 katlı evim yerle bir oldu. Hiçbir iğne bile alamadım evimizden. Öyle hayat şartları zor şu an. Depremzedelere, Hatay'a. Memleketimiz yok olmuş bizim.
Eşimle ben yerde yatıyoruz. Çocuklar işte her biri birinde kalıyor. Bazen büyük olan geliyor, bazen gelmiyor. Yapacak bir şey yok yani. Anca sığıyoruz. Sığmıyoruz daha doğrusu. Yani yapacak bir şey yok. Yani işte görüyorsunuz. Yaşamaya çalışıyoruz. İkinci seçim geliyor işte dediğim gibi. Yani vaati bırak, uygulanan hiçbir şey yok. Ne yapacağız? 4000 liraya geçtiğinden yardım kartı diyorlar. Mesela onu da vermiyorlar. 7,5 lira ben emekli maaşı alıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Kime ne diyeceğiz? Kimseye bir şey diyemiyoruz. Yani bir yıldan beri zaten tramvayı atlatamadık.
Ya biz böyle şey değil, sokaktan gelmedik ki, normal evimiz, işimiz, gücümüz vardı. Çoluğumuz, çocuğumuz, torunlarımızla güzel bir hayatımız vardı. Yediğimiz <laughs> önümüzde, yemediğimiz arkamızdaydı. Şimdi bu hale düştük ve çok kötü muamele görüyoruz. Bize kötü muamele ediliyor diyorlar. Her şeyden önce Hataylıların gururu da çok incinmiş. Yani onu da tespit ettik.
İnsanlar Katar 3 konteyner kentinde kendilerine bir hayat inşa etmeye çalışıyorlar.
Durumlar hiç iyi değil. İyi olmaya çalışıyoruz.
Buranın hijyen durumu nasıl? Yiyecek içecek bulabiliyor musunuz?
Herkes
Sağlık, çocuklar için.
zor. Her şey zor. Burası da gerçekten bu konuda hepimiz uyuz olduk. Bak oğlum da ne durumda şimdi. Orada yatıyordu. Bütün vücudunda enfeksiyon kaptı.
Hijyen koşulları sıfır. Lavabolar doğru düzgün de çalışmadığı için. Uyuz olmuş çocuklar var. Çöplerini kendi kendilerine toplamaya, kendi kendilerine organize etmeye çalışıyorlar. Fare sorunu var, haşere sorunu var. Yani depremden kurtulduk da başka bir yaşam mücadelesinin içine düştük diyor Hataylılar. Burası bu meşhur çöken işte Rönesans inşaatı. Kaç kişi yaşamını yitirdi kim bilir bu enkazın altında, o da muğlak. Bakın zaten otoparkmış işte, binaların iki kat altı otopark ve otopark şeyini görüyorsunuz. Su çıkıyor sürekli aşağıdan. Bunu Hataylı arkadaşlar diyorlar ki bu yağmur suyu değil bu. Yeraltı suyu sürekli çekiyorlar, çekiyorlar, yine su çıkıyor diyorlar. İşte bu hesap edilip buna göre mi yapılmadı acaba da bu yüzden mi böyle bir facia yaşandı? Kim bilir? Hala enkazı kaldırılıyor Rönesans inşaatı. Independent gazetesinden bir gazeteci arkadaşla karşılaştık, İngiliz. O da kayıp kişilerin haberinin peşindeymiş. Malum Hatay depreminde, yani Hatay, Adıyaman, Kahramanmaraş depreminde resmi ölü sayısı 50 bin. Fakat 50 bin mi? Yani arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz, akrabalarını bulamayan, hatta benim bir uzak akrabam var, bilmiyorum diyor, akrabalarından hiçbir yerden çıkmadı. Ne oldu bu insanlar belli değil yani 50 binden de geçildi. Depremden hemen sonra biz 8 Şubat'ta buraya gelmiştik. Gelir gelmez de burası Maxim Huka, Maxim Nargilecisi. İlk burayı görmüştük. Karşısında zaten işte enkaz vardı. Enkazın altından insanları çıkarmaya çalışıyorlardı. Bu Maxim Huka'nın içinde de yüzlerce insan kalıyordu. Tek yıkılmayan yapı buydu. Sağlam yapı. Böyle çadır gibi bir şey olduğu için. İnsanlar içeride, tuvaletler taşmış durumdaydı. Ama tek sığınabileceği, bir kafalarında bir dam olabilecek bir yer burasıydı. Şok olmuştuk. Çok karanlık, kalabalık, insanlar üst üste yatıyor, üst üste uyuyor, çocuklar var, yaşlılar var falan. Acayipti yani, üst üsteydi o zamandan bu zamana. Buranın bir görüntüsünü alalım.
Depremden bir gün önce burayı açtırdım.
Hı hı.
Bekçimiz vardı buraya. İnsanlar buraya sığındı.
Doğru.
Yaklaşık 1000 kişi. Orada da şey vardı, oyun salonu da çocuk oyun salonu vardı.
Doğru.
Orada 1000 kişiye sığındım. Ölüler vardı. Bir hafta boyunca onlara bakabildim. Sonra ben buradan da gittim. Tekrar geri geldim.
Tekrar geri geldiniz, açtınız.
Evet. Evet.
Yenilediniz burayı sıfırdan.
Evet, evet. Yeni tekrardan hayata çevirdik.
Ne kadar masraf yaptınız?
Yaklaşık 1 milyon TL kadar.
1 milyon TL masraf yaptınız depremden sonra toparlamak için.
Evet, evet. Ve maalesef burada kalan insanlar çoğu ürünlerimi aldılar.
Öyle mi?
Çalındı evet. Tabii onlar da şeyden gelenlerdir muhakkak. Dışarıdan gelen insanlar.
Evet. Çok yağma oldu değil mi?
%100'ü öyle oldu yani. Çünkü burada 1000 kişi vardı. Muhakkak içinde vardır insan olan. Almayın. Çünkü ben onlara baktım, yardım ettim. Hatta sobalarım vardı, sobaları da açtım. Sonra buranın çalınması çok zoruma gitti. Evet, sonra işte tabii oradan oldu.
Dışarıdan da insanlar geldi. Yağma olayları da oldu maalesef.
Buraya geldiğimde çok büyük bir şok uğradım.
Maalesef. Ama şimdi toparlamış. Gençler çok tercih ediyor burayı galiba.
Gençler burada yavaş yavaş evet, oynuyorlar, oturuyorlar işte oyun kağıt oynuyorlar. İnşallah daha güzel olacak.
Biz de depremden hemen sonra 8 Şubat'ta buraya gelmiştik.
Evet.
İnsanlar buraya sığınmışlardı.
Yo, ben 8 Şubat'ta Mersin'deydim. Benim eşim öldü depremde.
Evet.
Kızımı aldım Mersin'e.
Başınız sağ olsun.
Psikolojik sorunları vardı. Ondan dolayı ben ayın 12'sinde geldim buraya daha sonra da.
Kızınız iyi mi?
İyi Allah'a şükür ya.
Toparladı mı?
Çok süper Allah'a şükür. Okuyor.
Zor değil mi toparlanmak?
Ne yapacak? Mecburuz. Allah'ın takdiri.
Haklısınız. İşler nasıl?
Vallahi işler iyi. Çok şükür.
İyi mi?
Yani fena değil, kötü değil.
Burasını yıkıp yeniden yapacaklarmış. Doğru mu? Söylenti mi?
Öyle bir duyum aldık. Öyle bir söylenti var.
İster misiniz öyle bir şey olmasını?
Tabii ki yeniden sıfır olması bir de zaten tehlike arz ediyor. Şöyle bir bakarsanız sağa sola iç taraflar hep bayağı yıkılmış.
Hı hı.
Ha, dışarıdan belki iyi gözükebilir ama öyle aman aman sağlam değil diye düşünüyorum.
Tehlikeli, sıkıntılı.
Yani tehlike arz ediyor.
Ama insanlar dönmüş yavaş yavaş Hatay'a geri sanki.
Evet. Yani bayağı gelen var.
Sen normalde buradaydın.
Evet.
Biraz Antakya'nın maskotu gibiydin.
Aynen fenomen değil mi?
Koşuşturuyordun. Evet. Ne oldu?
Sonra emekli oldum.
Buralar yıkılacak diyorlar. Senin düşüncen ne?
Abi çarşı yıkılacakmış. Ben de şimdi öğrendim. Bizim diğer dükkandaydım az önce. Yani üzüldüm. Şimdi depremden sonra bunca millet emek etti. Tekrardan bir şeyler yapmaya çalıştı. Ayağa kaldırdı. Bir de bizim içeride yani elhamdülillah güzel 2-3 tane de telefoncu dükkanımız vardı. Hep onlar da yıkılacakmış.
Hmm.
Yani insan sadece emeklerinin ziyan olduğu şey oluyor.
Sen depremden sonra nereye gittin Ahmetciğim?
Abi ben depremden sonra Konya'ya gittim. Annem yaralıydı.
Annenin bacağı şişmişti.
Aynen, Allah razı olsun. Sarı mikrofon da geldi.
Ne demek?
Desteklerini eksik etmedi bize.
Ama seni iyi gördüm Ahmet.
Elhamdülillah.
Toparlanıyor muyuz?
Sizin sayenizde iyiyiz abi.
Buradan bir mesaj verir misin? Tüm Hataylılara ne söylemek istersin?
Vallahi Allah büyük. Hepimiz sabırla bekliyoruz. Allah yardım eder ya. Herkes her şeyini kaybetti. Şimdi sadece ben, sen, o, bu 3-5 kişi olsa 100 kişi, 1000 kişi amenna ama herkes sıfırdan başlıyor şu an. O yüzden Allah yardım eder. Yani Allah bir yandan, devlet bir yandan, insanlar zaten el ele olduğu sürece her şey düzelir.
Çok şükür uğraşıyoruz işte. Çoluk çocuğumuzun ekmeğini çıkartmaya çalışıyoruz.
Zor ama.
Yani zor tabii ki. Yani böyle imkanlarımız kısıtlı. Ondan sonra yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ya.
Hmm. Ne istiyorsunuz? Ne eksik şu anda?
Her şeyimiz eksik şu şekilde. Aslında iş adamlarının buralardan gidip de yüreğimiz hala orada atıyor diyen iş insanlarını aslında buralara davet ediyoruz.
Hmm. Hataylı iş insanları gelsin yatırım yapsın.
Anlatabiliyor muyum? Tabii ki büyük şehirlere gittiler. Büyük şehirlerde de uzaktan böyle eldivenle bebek sever gibi, çocuk sever gibi olmuyor. Buradaki gelip bu atmosferi, buradaki bu havayı solumak gerekiyor.
Anladım.
Yani uzaktan sevmeyle olmuyor.
Gençler, ya deprem bölgesinde bu kalabalığın olması da ilginç. Ama bizi o kadar mutlu ediyor ki.
Yani çok mutlu ediyor bizi insanların burada olması.
Hava da iyi şansımıza. Nasıl, iyi mi işler?
Uğraşıyoruz. Memleket bir şekilde ayağa kalkacak.
Ha? Toparlanıyor mu?
Yavaş yavaş.
Peki insanlara bir mesajınız var mı diğer? Gelin ziyaret edin.
Kesinlikle.
Nevşin Hanım geldi.
Nasıl? İşler nasıl?
Çok şükür.
İyi mi?
Uğraşıyoruz. Hoş geldin.
Toparlandı mı yavaş yavaş?
Yok. Toparlanma yok. Biz sadece kendi mücadelemizi veriyoruz.
Yok mu?
Hatay ne bekliyor? Kalkınmayı bekliyor, düzelmeyi bekliyor.
Hı hı.
Çünkü gerçekten Hataylılar perişanız. Herkes, sadece kendi açımdan konuşmuyorum.
Hı hı.
Herkes perişan. Herkes zorda. Hani kalabalık bir aile konteynere sığmıyor. Geçim sıkıntısı, eğitim, hastane, her şeyimiz sıkıntı burada.
Hı hı.
Yani sadece diyebilirim ki sana yaşamaya çalışıyoruz. Hani bir yılda ne yapıldı? Hiçbir şey. Sadece enkazlarımızın diyelim ki %90'ı gitti.
Şimdi burası yıkılacak, yeniden yapılacak deniyor.
Ablacığım şimdi şöyle diyeyim, ben bunun mücadelesini yapıyorum. Bakanlarımıza söyledim, bakan yardımcısına söyledim, valimize söyledim. Dedim ki bu çarşımız sağlam. Mesela benim dükkanım hiçbir şeyim kırılmamış.
Hı hı.
Bir şeyim kırılmamış. Yan taraf sağlam, öbür taraf sağlam. Sağlam tarafı niye yıkacaksınız? Yıkılmışlar yapın siz. Tam bir yıl olacak.
Çünkü Hı.
Bir tane ev yapılmadı. Bir tane dükkan yapılmadı. Ben burada mesela siyasetlerimize sesleniyorum. Antakya Belediyesi'ne. Büyükşehir Lütfü Savaş bir kere adaylığını koymayacaktı. 2 ay yurt dışına gitti. Diyor ki ben şeyde kalıyorum. Konteynerde. 2 tane villası var efendim. Seldiren'de.
Şu anki yönetim zor toparlar dediniz ya, neden öyle düşünüyorsunuz?
Yani şu ana kadar bu konuda sıfır önlemde bulunmuş bir yönetimin bundan sonra da çok bir yer atacağını sanmıyorum.
Siz ne istiyorsunuz Hatay için buralı gençler olarak?
Ya biz eski Antakya'yı istiyoruz sadece. Daha sağlam bir şekliyle. Bilmiyorum artık.
Düşünün, insanlar bunların altında vefat etti.
Evet.
Yardımlar gelmedi. 3 gün, 4 gün boyunca. İnanın yani çok zor bir durum değil mi Nevşin Hanım?
Ya çok zor. Hani senle otururken Özkan öyle dedin ya. Şimdi şu taşların bir tanesini zor kaldırırsın tek kişi.
Hı hı.
Bunların yüzlercesinin altında kaldı insanlar diye.
Hı hı.
Bilmiyorum yani siz ne hissediyorsunuz şehrin merkezini böyle yıkılmış gördüğünüzde?
İnanın kahır oluyoruz ve buradan bir an önce buraların düzeltilmesini istiyoruz. Bütün yetkililer, bütün yöneticiler, bürokrasi. Gelin şuraya bizi tekrar ayağa kaldırın.
Anladığım kadarıyla şöyle bir şey yapmaya çalışıyorlar. İşte bir önlemler alınmış, valilik binası yeniden yapılacak falan. Herhalde yavaş yavaş gidiliyor. Belki yavaş olması daha iyi bu tip binaların, çünkü böyle alelacele apır sapır bir şey yapamazsın buraya.
Evet.
Fakat şimdi bir yandan da yürüyelim istersen.
Hı hı. Şöyle.
Hani şimdi burası merkez, sen bize de anlatırsın Özkan Bey.
Hı hı.
Fakat girişte, yani buraya doğru gelirken sağımızda solumuzda hep böyle yıkılmış, enkaz enkaz kaldırılmış, yavaş yavaş temel atılmaya da başlanmış değil mi gördüğüm kadarıyla?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Onlar bakanlığın projeleri herhalde. Bakanlık anladığım kadarıyla Toplu Konut İdaresi şey yapıyor.
Evet.
Binaları yapmaya başladı. Fakat bilmiyorum orada Yani iyi işliyor mu o sistem? Nasıl oluyor?
İnanın biz Hataylılar olarak bu konuda çok fazla bilgilendirilmedik.
Hı.
Çünkü Asi'nin kenarı, Asi Nehri, şehri ikiye bölen Asi Nehri'nin kenarları sağlam bir yapı değil diye bize söylendi. Ama yine aynı yere yapılıyor mesela binalar. Bunlar bizi tedirgin ediyor. Burada ben valimizden ya da yetkili kişilerden bize aydınlatmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü acaba oraya kazık çakılıyor da ya da oranın suyu mu çekilip de zemin güçlendirilip de mi yapılıyor?
Hı.
Çünkü o büyük depremden sonra biz travmalar yaşadık ve bu travmalardan sonra evlere, yani yeni yapılacak evlere de girmeye korkmak istemiyoruz açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bir de şöyle bir şey var ya, mesela kimisinin işte kendisinin çocuklarının 3-4 tane evi var. Kendi bir ev yapmış, çocukları almış falan. Fakat 4 evi olan da bir ev alacak galiba, değil mi?
Evet, evet.
Böyle bir sıkıntı var.
Ve bunu parayla alacak.
Evet.
Yani devlet bedava vermiyor. Aslında benim bir evim vardı.
Hı hı.
Ben vergilerimi ödüyordum. Bir Türk vatandaşıyız biz. Evimiz yıkıldı depremde. Ben 35 yaşındayım. 35 senedir vergi ödüyorum yani.
Evet.
Bize niye parayla satıyorsunuz?
Doğru. Şurası senin kızının okuluydu değil mi Özkan?
Evet, burası benim kızımın okulu.
Ata Koleji.
Burası çok eski bir okul. 200 yıllık falan bir okul. Birçok kişi buradan mezun oldu. Ama artık tarih oldu. İnanın bu görüntüyü görmek de beni çok üzüyor.